Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün telefon yaşamıyor olabilir ama neyse. Biz Yusuflu'da Beyaz şehir var. Şeyin ismini değiştir. Şehir değil artık. Yusuflu İmparatorluğu. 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 Tamam, İmparatorluğu. Back. Evet, bugün kütüphane yapacağız. Bu odunlar mı? Ben bunu nerede kullandım? Ha, şimdi bir şey olmaz ya. Ne olacak? Bir şey olmaz. Kütüphane yapımına başlayalım. Bu arada daha neler istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dedim arkadaşlar telefon yaşamıyor olabilir diye. Neden mi? 1,5 saatlik video çektim. İkisi de ayrı ayrı. Biri 24 dakikalık, biri 50 dakikalık. Biri 24 dakikalık, biri 50 dakikalık işte. Şu an <laughs> telefonun ikisini birleştirirken ben bir tane daha video çekiyorum. Yani galerimde 3 video olacak. Hem de böyle az maz da değil. 10 GB'lık falan yani. Bir şey olacak. Bir de ben onun üstüne bunu çekiyorum. Siz düşünün. Neyse. Telefon bence iyi. Şu anlık tabi. Şu anlık. Şu anlık iyi telefon. Sıkıntı yok. Sıkıntı ama. Heh. Evet. Ne sandınız lan? He. Ne sandınız? Sıkıntı diyeceğimi mi sandınız lan? He. Evet. Bana ne? Bu arada benim fen hocamın kanalı varmış. Ama en son 2 yıl önce video atmış. Fen hocamın benim niye kanalı var lan? He? Bütün hocalarımın isminde kanal araştıracağım. Bak şimdi onların da kanalı çıkacak. Fen hocamınkini buldum. Bakalım devamını bulabilecek miyiz? Yeni bölüm. Sezon finali koy. Sezon finali. Aşkı hoca. Lan. Lan oğlum. Aşkı hoca ne? Aşkı Memnu'yu aşkı hoca yapan koca yürekli ben hocam. Hocam bak kaç tane hoca kullandım bu. Yani videonun bir dakikasında kaç tane hoca kullandım? İlk 3 Türkçe. 2 saattir konuştuğum için Türkçem kayboldu arkadaşlar. 2 saattir ben video çekiyorum, siz bilmiyorsunuz değil mi? Benim nelerle uğraştığımı bilmiyorsunuz siz. 2 saattir neler neler yaptım.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. Bittim buradan, bu sevdadan. Ne hale düştüm anlayamazsın, anlayamazsın, anlayamazsın. Arkadaşlar bazen hocaların ödev vermesini istiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü <laughs> benim telefonumun şarjı bitince hiçbir şey yapamıyorum. Telefonumun şarjı bitince de böyle küçük ödev ama büyük ödev olmasın da küçük ödevlerimi yapıyorum. Tatlı oluyor. Zaman geçiriyorum. Ama küçük olunca da tabii kısa sürdüğü için yapacak yine bir şey bulamıyorum. Yani bayağı sonra hocaların ödev vermesini istiyorum. Ben de çok uğraşacağım. Yani videodan sonra 1,5 saatlik falan, 1,5 saat yakın bir video gelecek. Ama video saat 8'de falan yayınlanır. Rahat rahat 8'de falan yayınlanır bu arada. Çünkü yüklenmesi uzun sürecek onun. Rahat. Rahat bir 2-3 saat yüklenmesi sürecek. Şu anda şey var. İki tane şarjör. Görmüyorsunuz. Bak şu an %6 ya. %6 birleşim var. Siz düşünün halimi yani. Siz düşünün halime. Sizin için neler yapıyorum. Emeğimin karşılığında birazcık almaya başladım. Çünkü abone arttık. Evet, abone arttık. Değil mi? O yüzden diyeyim ki bu abonenin üstüne 1,5 saatlik anladık, 1,5 saatlik anladık yani. Bir video yakışır dedim. Ben de yaptım, bu kadar basit işte. O videoyu yüklenene kadar boş kalmayın diye şimdi buraya bir video daha yüklüyorum. Ya telefon ölüyor şu an. Bilmiyorsunuz ama telefonun arkası şu an sımsıcak. Öyle bir ısındı ki 40 derece falan. İstersen yumurta koy pişirir şu an telefon. O halde. Lan. Telefon şu an o halde ama bence yaşıyor. Oo. Telefonun arkasına el de yenilmiyor. 64 GB derin var senin, kaldırman lazım telefon. Yapabilirsin koçum. Sana güveniyorum.
Evet. Kütüphanemiz hazır. Belki de aynı bekleniyor. Kütüphane hazır ama kapısı yok. Kütüphanenin kapısı yok. Kütüphanenin yani. Kütüphanemiz de hazır. Yukarıdan kütüphanemiz işte. İşte kütüphanemiz işte geliyor. Kütüphanemiz işte geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Aklıma tam şuraya mükemmel fikri merdivene. Buraya yapılır bu arada. Evet. Tamam. Bu videomuzdan da bu kadar olsun o zaman. Crafting table sandım lan ben. Burada mağara var. Neyse arkadaşlar, videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.